Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni gelen görevin finalini yapıyoruz. Şu arkadaşlar görevde mesela roket atarak ya da bomba atarak daha hızlı bir şekilde halledebiliyorsunuz. Burada minigunlar var ve bunlara bomba atarak, bazuka atarak daha hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz biniyoruz şu anda. Hemen hızlı bir şekilde. Abi bunker gibi yeri nerede? Böyle yavaş yavaş gidelim. Baya manyakmış. Evet, kapıyı açıyorum şu anda. Çok heyecanlandım. Arkadaşlar ve her yer karanlık. E'ye basalım burada. Işığı açmaya çalışıyoruz, açılmıyor. Bakalım buradan alacağız galiba. Evet, bir aldık galiba. Artık bunları. Ucu da taktım. 4. Kaldır bakayım. Ne oldu? Açtı. Ne kadar komikmiş. 2 dakikada. Patır patır. Şu anda ekliyor beyler. Ekledikten sonra büyük ihtimalle alarm çalacak. Öyle hiç çalmamış alarm. Ve çaldı beyler. Öldü.